Merhabalar. Göksel merhaba. Evet efendim. Biraz klip çekimim vardı. Kısmen oldu. Ankara'da yağmur hala yağıyor efendim. Evet. Erik dalına girdim. Yani kısmen olaraktan bakalım. Çok sevdiğim bir şarkı vardı. O da devam ediyor. Yani stüdyoda maalesef viski ikram ediliyor. Fakat ben viski içmiyorum. Bundan dolayı ses açıyormuş. Ne oldu Aylin? Ne oldu? Gözlerim mi doldu?
Yok, şey yaptırdım. Bu ne diyor ya? Her gece rüyamda işin ne senin? Hep seni görmek zorunda mıyım? Kalbimin içinde sızın var senin. Hep böyle yaşamak zorunda mıyım? Kalbimin içinde sızın var senin. Hep böyle yaşamak zorunda mıyım? Dua mı, beddua mı, büyü mü yaptın? Nasıl ettin, ne yaptın? Aklımı aldın. Kora taş olup yaktıkça yaktın. Hep böyle yaşamak zorunda mıyım? Aa, Zümrüt solistim. Canım benim bir tane. Neden bozuldu fönüm? Zümrüt solistim için gelsin o zaman. Sen çekilmez bir çilesin. Türlü türlü dert verensin. Yaşatmadan öldürensin. Vurma gurbet acı bana. Hasta düşsem soran yok. Yaralansam saranım yok. Ölsem bile duyanım yok. Vurma gurbet acı bana. Yeter artık, yeter. Aa, çocuk daha ne yapsın işte. Ha. Yaralı kalbini benden gizledin. Yalvardım yakardım, bir sır vermedim. Acıdım haline, elim değmedi. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Acıdım haline, elim değmedi. Hastaneden çıkacak Zümrüt asolistim. Evine gidecek o güzel solistim. Allah'ım kurban oldum, Allah'tan şifalar dilerim. Bize böyle yapanlar Allah havale. Attığı adımlar bize, bizden onlara ne vale. Onlar şeytan olmuş, biz ne yapalım? Bir kadının arabası elinden alınıyor. Çeteleşme derken işbirliği, kime güvendiysem çıktı işbirliği. Bakın ne haldeyim, gururum. Ben bir Sibel Baysal'ım, yıkılmadım. Zümrüt hastanede, Sibel Ankara'da. Ya.
Zümrüt deyince efendim nasıl değil mi? Üzülüyorlar. Evet. Ya. Ben her zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki iki ayaklıdan korkun. Dört ayaklıdan korkmayın. Ne geldiyse başımıza iki ayaklılardan geldi. Dört patilerden gelmedi. <clears throat> Evet, çok mu? Seni bir engelleyeyim bir git. Uygar Doğanay'ın şeyine koyup da bana şey yapmaz mı? Defol git lan. Ta gündüz engelleyecektim Göksel, biliyor musun? Unuttum.
Bir.
Efendim, efendim, huzurlarınızda Zümrüt Cansel Anabella astrolistimiz. Hoş geldin.
Tanrım bütün kullarını ben affetsem sen affetme. Bütün zalim olanları ben affetsem sen affetme.
Sen Tanrısın, bağışlarsın, kulum dersin, canım dersin.
Partner.
Bütün zalim olanları ben affetsem sen affetmen. Bütün zalim olanları ben affetsem sen affetmen. Etmen.
Sen Tanrısın, kulun dersin.
Bağışlarsın, canım dersin, kuzum dersin.
Neler çektiğimi.
Bütün sen bilirsin, sen bilirsin neler çektiğimi.
Ya.
Ben affetsem sen affetme.
Bravo! Az solisti. Hayvanların gerçek annesi. Sibel Baysal, Zümrüt Cansel, Anabella.
Herhalde kız. Bir kadın tanıdım, çok ağlıyormuş. Gözünden sel gibi yaş akıyormuş. Acıdım haline, gören olmadı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Sevgilisinden ayrılmış bir hali vardı.
Yaralı kalbini benden gizledi.
Yaran
Yalvardım, yakardım, bir sır vermedi. Acıdım haline. Elimde
gülen seven olmadı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Acıdım haline, soran olmadı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Dur şu kabloyu çıkaralım. Bakayım Kazım Hoca. Şey yapıyor gözüme bu kablo.
olmaz böyle bir şey.
Oo. Hacılar da hastanede bana böyle yapıyorlar. Uuu yapıyorlar. Gacıları zevke getirdim hastanede. Gacılar uuu yapıyorlar. Ne ses diyerekten. Ay Bulgar bir şey var burada hemşire.
Eller, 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 eller. O şarkı biliyorsan onu oku. Tutuşan ellerimizi. Yıldırım Gürses'in Tutuşan Ellerimizi oku. Biliyorsan. Anlat.
Ömrümüzün son demi sonbaharıdır. Coştu zümrütü çocuklar görünce lele kurbane hayrane.
Ey, yani kurbane ey hayrane.
Gelin buraya çocuklar.
Hele vere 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 kurban.
Alın. Ley lay lay.
Hele vere vere.
Aa, bu da budur.
Ez kurbani kurbani. Hele öyle hele öyle kurbani. Geçti aylar, seneler, gülmedi minnoş bana. Ben küskün feleğe düştüm bitmez çile.
Tamam, Zümrüt, evet. Zümrüt geliyor. Ay yazmış. Aa, tamam.
Elinde ne varsa gözüne batar hayvanın. O elindekini at. Nerelere?
Canım buradan Masal kraliçeme kardeşi hastanede kaldırılmış. Acil şifalar diliyorum. Şimdi bana buradan şey yaptı, yazdı.
Evet arkadaşlar, bu ay ölüm, hastane, öyle şeylerle geçecek. Hazır olun. Herkes üzüntü şeyle elbiselerini hazırlasın. Ben küskünüm feleğe, düştüm bitmez çileye Yasemin. Ben küskünüm feleğe Yasemin. Verdi bana bu derdi. Yıllarca hep ağlattı.
Şu gündür güldürmedi.
Canım benim. Allah şifa versin kardeşine.
Ben ne yaptım feleğe Yasemin verdi bana yavrum bu derdi.
Ne dedim ben?
Ben ne yaptım Yasemin?
Beni takip et.
Dur Yasemin okuma.
Yayına mı girdi?
Başa geçin, öyle geçin başa.
Yayına mı girdi?
Yayına geç, sizden haber gel gel. Bu tarafa gel, bu tarafa.
Yok yok. Yok, ben istemiyorum.
Sen burada, sen orada gel.
Kim o kim kim?
Yasemin. Niye bu kara şeyler gibi amına koyayım beni öldürecek gibi ağzınıza.
Aşkım kapatır mısın yayını lütfen?
Arkadaşlar
Birazdan girersin.
Feride Hanım'la asolist, diğer asolistimiz geldi. Beril Hanım gösterebilir miyim kızlara?
Hayır canım gösteremezsin.
Gösterilmelerini istemiyorlar. Canım tatlı istedi arkadaşlar. Ah, tam bana göre. Ha, kirlense bile öyle atılır. Abla açık yiyelim dördümüz zaten yalnız. Ya hayır hayır yalnız değil. Koy abla bir Merve'yi basın. İçelim yiyelim. Allah şu kızı asla unutamam iyiliğini ya.
Kapattın mı?
Ve bu giyimler nereden? Böyle hep benim tarzım giyiniyor.
Beril, sen kendini ne zannediyorsun?
Hakaret ediyorlar.
Sen kimsin?
Dur konuşsun bırak.